Herkese merhaba. Yeni bir evden merhaba diyoruz. Yani burası bizim evimiz değil tam olarak ama oturduğumuz sitenin clubhouse'u. Bugün biraz böyle yeni evden bahsedelim, nasıl kiralıyoruz Amerika'da evleri, onlardan bahsedelim istedik. Önce tabii burayla ilgili bir bilgi verelim çünkü biz bir sitede ev kiraladık. Yani burası bir kompleks. Şu an oturduğumuz clubhouse dahil olmak üzere birçok işte amenities var. Nedir Türkçesi?
Yani ev haricinde kullanım alanları.
Evet.
Kendi evinizin haricinde halka, yani residentlara sunulan kullanım alanları.
Evet, mesela spor salonu gibi, havuzu gibi bu şekilde oturabileceğiniz, misafirlerinizle işte yemek yiyebileceğiniz ortak alanlar gibi alanları var. Bunlara burada kompleks deniliyor. Yani bir site düşünebilirsiniz. Neden bundan bahsediyoruz? Çünkü burada ev kiralamakla herhangi bir apartman dairesini kiralamak biraz farklı. Normalde ev kiralayacağınız zaman apartman dairesine bir ilan çıkıyor evin kirasıyla birlikte. Gidiyorsunuz, ev sahibiyle anlaşıp kiralıyorsunuz ama komplekste kiralayacaksanız bu iş biraz farklı oluyor. Onlar da boşalan evleriyle ilgili ilana çıkıyorlar bir ücretle ama o fiyat her gün değişiyor. Çünkü market farklı her gün. Yani
Ya market price diye bir nasıl varsa artık, nasıl bir algoritma varsa böyle siteler, kompleksler bir şekilde bir yerlerden her gün topladıkları verilerle evlerin, ilanlardaki evlerin fiyatlarını yukarı veya aşağı oynatabiliyorlar. Canlı örnek olarak mesela Haziran ayında mıydı, Mayıs ayında mıydı?
evet, Haziran'da.
Takip ettiğimiz bir sitenin bir ilanında 2700 gibi bir ilan gördük ve hani aradığımız klasmana uygun bir evdi bizim için. Giriş tarihi olarak işte Mayıs ayında olduğumuzu düşünürsek Mayıs'ın sonlarına doğru 15 Ağustos gibi bir tarih belirmişti. Ceren'le biz konuşalım, düşünelim, ev sahibine erken çıkalım mı diye soralım mı derken o böyle bir hafta içerisinde, 10 gün içerisinde her gün 100'er dolar artı 3400 dolara kadar çıktı. Yani o da şöyle oluyor, market price adjustment dedikleri.
Evet.
Hani insanların sürekli ev baktıkları dönem, işte okul bitimi, Haziran ayı başka bir yere göçülüyor. Veya işte Eylül zamanı okullar açılıyor, işte tatildekiler geri dönüyor, yeni ev buluyorlar falan.
Hı hı.
Bu yaz dönemi çok yüksek sirkülasyon olduğu için Fiyatlar da ona göre artıyor. Yani ev sayısı belli ama insanlar gelen giden sayısı arttığı için hani kim daha çok para verirse o oturur gibi bir o duruma dönüşüyor. Market price dediği Ceren'in böyle bir durum var.
Evet, yani mesela burada farklı ev tipleri var. Yani apartman dairesi tipleri var. Biz 3 odalı bir ev bakıyorduk. Yani 3 yatak odası değil de işte bir ev turu yapacağız, o zaman gösteririz. 2 yatak odası artı bir de çalışma odası şeklinde bir ev bakıyorduk. Mesela biz tutacağımız zaman evi birden o evden 3 tane birden açıldı. Yani o tipten. O yüzden fiyatlar birden düşmeye başladı. Yani biz şanslıydık o konuda. Çünkü biz bu siteden Haziran ayında bir ev baktığımızda 2 odalı bir evi 3600 gibi gördük ama biz kiralayacağımız zaman 3 odalı bir evi yaklaşık olarak 3000 dolara kiralayabildik aylık.
3600'e falan koyuyorlardı.
Yine bu yaşam masraflarıyla ilgili de bir video çekmeyi düşünüyoruz. Böyle hani iş değiştirdik, yer değiştirdik, bölge değiştirdik falan. Nasıl değişti hayatımızdaki masraflar, onu çekeceğiz. Orada bahsederiz biraz daha ama şimdilik söyleyebiliriz 3000 dolar. 3000 dolar sadece kira. Bunun içinde elektrik, gaz, internet dahil değil. Bunlara ekstra ödemeniz gerekiyor. Ama bunun içinde bahçe düzenlemesi dahil. Çünkü bizim evimizin önünde küçük bir bahçe var. Ya da işte bu kullanım alanlarının ücretsiz olması, bunlar dahil.
Kar küremeleri en önemlisi.
Kar kürelemeler dahil. Yani böyle siteyle ilgili bütün yapılabilecek dışarı özellikleri dahil.
Ev bakımı.
Evet, bir de evin içinde bahsetmiştik aslında. Burada evleri eşyalı, yani beyaz eşyalı kiralıyorsunuz. O beyaz eşyalar dahil olmak üzere işte duvarlar olabilir, yerler olabilir, herhangi bir şey olabilir.
Musluklar, banyo.
Evet, bir arıza çıktığında bunu gelip ücretsiz yapıyorlar. Hiç problem çıkartmıyorlar bu konuda. Bunlar dahil. Eve bunlar dahil. Şimdi evi kiralayacağınız zaman da nasıl kiralıyorsunuz? Gelip burada bir kiralama ofisi var. Oradakilerle görüşüyorsunuz ve sizin o gün baktığınızdaki fiyat neyse o fiyatı sizin için kilitliyorlar artık.
Bir günlüğüne.
Yani evet, bir günlüğüne siz 24 saat içinde buna karar verirseniz artık o fiyattan kiralamış oluyorsunuz. Bunun için sizden böyle bir background check istiyorlar. Yani bir kimlik istiyorlar fotoğraflı. İşte isminiz, soy isminiz, yaşayacak insanların hepsinin bilgilerini istiyorlar bu şekilde.
Bir de SSN numarası alıyorlar.
Evet, sosyal güvenlik numaranızı alıyorlar.
Kredi skorumuza bakıyorlar.
Evet, yani aslında böyle güvenilir misiniz? Ne kadar güvenilirsiniz? Bunlara bakıyorlar. Bir kefil istemiyorlar ama sizin bu kredi skorunuz zaten veriyor bilgiyi.
Hı. Evet, kredi skoru zaten kefilden daha değerli bir şey Amerika'da. Kredi skorunuz neyse o kadar insansınız gibi bir durum var yani.
Evet. Sonra siz bu bilgileri sunduktan sonra siz artık evi kiralamış oluyorsunuz, sözleşmeyi imzalıyorsunuz ve sözleşmeyi imzaladıktan sonra da eve girene kadar, mesela bizim eve girmemize yaklaşık 2 ay falan vardı. Eve girene kadar yapmanız gerekenler var. Örneğin elektriği, gazı buraya taşınacağınız gün için açtırmanız gerekiyor. Eve sigorta yaptırmanız gerekiyor. Burada bir kiracı sigortası var. İşte bazı kaza durumlarını falan karşılayan, onu yaptırmanız gerekiyor.
Hı.
Arabanın belgelerini, kayıt belgelerini vermeniz gerekiyor.
Ruhsat gibi kayıt belgesini istiyorlar.
Çünkü burada bir sticker alacaksınız. Misafir park yerleri var. Onlar da park edebilirler ama asıl hani sizin kullanabilmeniz için park yerlerini, onun için bu araba bilgilerini vermeniz gerekiyor. Başka benim hatırladığım şimdilik bu kadar. Evcil hayvanınız varsa onunla ilgili de bir ekstra ödeme yapıyorsunuz kiraya. Onun bilgilerini vermeniz gerekiyor.
Sigortaya da bildiriyorsunuz, ona göre size fiyat çıkarıyor.
Evet, yani böyle işte evet, çipini soruyorlar.
Hayvanın tipine göre. <laughs>
Yani aşılarını, testlerini soruyorlar. Varsa işte kimliği, pasaportu falan onları veriyorsunuz. Bu şekilde bizim şu an henüz yok ama Türkiye'den gelmek üzere olan inşallah bir kedimiz var. Onu ekleteceğiz. Yani onu şimdiden ekletmemize gerek yok. Diyorlar ki kediniz geldiği andan itibaren kiraya ekletebilirsiniz.
Şöyle de değişiyor fiyatlar. Siteden siteye değişmekle birlikte genelde kediler için 40 dolar 50 dolar aylık ekstra istiyorlar. Kira haricinde ekstra bir ödeme kedi için. Köpek için bu bazen aynı fiyat, bazen 10 dolar, bazen 80 ile 100 dolar arasında değişiyor. Ve bir takım köpek türlerine de izin verilmiyor. Hani artık çok büyük türlere mi izin vermiyorlar yoksa saldırgan mı onu bilmiyorum.
Tehlikeli türlere vermiyorlar.
Veya çok tüylü veya gürültülü artık yani ortak alanda ortak insanların yaşadığı bir komüniteye pek sesli veya saldırgan olarak zarara dokunmasın diye bir takım tür kısıtlamaları da var köpeklerde. Kedilerde bildiğim kadarıyla böyle bir şey yok.
Evet, çok da fazla burada böyle köpek sahibi olan komşularımız var.
Komşu. <laughs> Yani 50 tane falan köpek gördük şimdiye kadar. Ben bir gördüğüm köpeği bir daha gördüğümü hatırlamıyorum.
Evet, sürekli sabah akşam gezdiriyorlar. Biz de işte Linda'yı kreşe götürüyoruz. Burada hemen 2 dakika yürüme mesafesinde. O arada görüyoruz işte böyle köpek gezdirenleri, işte onu dolaştırmaya çıkanları falan. Bu da bu şekilde. Var mıydı başka bahsedeceğimiz bir şey kirayla ilgili ya da kiralamakla ilgili?
Yani asıl farklılıklardan bahsettik. Daha sonra işte evin içini gösterebiliriz veya siteyi gösterebiliriz.
Evet, böyle planlarımız var yani böyle videolar çekeceğiz. Çünkü ev bizim bir önceki evimizden biraz daha farklı. Onu bir ev turu çekmiştik. Şimdi böyle bir kompleksin içinde daha yeni, daha geniş bir eve taşındık. Ailelerimiz de gelip gidiyor. Bundan ötürü aslında böyle bir ekstra oda istiyorduk. Güzel oldu. Şimdilik bu kadar. Yeni bir seriye başlayacağız. Bilmiyorum ister misiniz böyle bir şey ama ilk videosunu çekeceğiz. Biz böyle Linda'yla çeşitli deneyler yapmak istiyoruz. O böyle bizimle vakit geçirmeyi zaten çok seviyor. Bu dönemde de işte Cadılar Bayramı dönemi Halloween geldi. Biz de istedik ki kabak oyalım, birlikte süsleyelim Linda'yla. O yüzden yeni bir video çekmeyi umuyoruz. Yapabilirsek onu yayınlayacağız bu videodan sonra. Yani yetiştirebilirsek. Aralarda biliyorum böyle videolar arasında bayağı boşluklar var. Çünkü işte böyle bir taşınma telaşımız vardı. Bir işte iş gezisine gittik geldik falan derken uzuyor aralar maalesef. İşte dedik artık yeni eve de taşınınca burayla ilgili biraz bilgilendirme yapalım.
Yani doktora öğrencisi statüsünden çıkıp çalışan olmak nasıl oluyor, hayatımızda neler değiştiriyor, neler katıyor onu gösterelim istedik.
Yeni telaşlarımız, işte vizemiz bitti, nasıl resident olabiliriz? Hani biraz daha artık öğrencilikten ziyade bu tarz konuları işleriz herhalde önümüzdeki videolarda.
Evet, zaten Green Card'la ilgili bayağı video çekmiştik, anlatmıştık. Onun sonuçlanmasını bekliyoruz. Sonuçlanırsa ondan da haberdar ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Varsa sorularınız yine alalım. Bir önceki videoda da demiştim ben, yani artık e-maillere çok bakamıyorum ama gönderdiğiniz e-mailler çok güzel. Teşekkür ederim. Yani böyle bir günümü güzelleştiriyorlar. Yorumlara yazarsanız daha hızlı cevap alırsınız. Ama hani böyle uzun anlatmak istediğiniz, sormak istediğiniz sorular varsa tabii ki e-mail gönderin. Onlara da böyle uzun uzun cevap vermeye çalışıyorum. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Hoşça kalın.